Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, bro, e, BLOXBURG ev turu yapacağız. E, ben böyle bir ev yaptım ilk katlı. Normalde çatısı var ama çatısı şeffaf. Bu evi yapmak isteyenler için bu evin linkini bırakacağım. İsterseniz hemen ev turuna geçelim. Ben premium almıştım. Bu da premium şey. Bunu satarsam on bin lira geliyor. Bu da beş bin lira. Ama ben satmayı düşünmüyorum. Mutfak. Böyle küçük bir salon yaptım. Salonun yanında böyle bir masa koydum. Böyle bir yatak odası yapmak istedim. Bence güzel durdu. Böyle bir e, çocuk odası gibi bir şey yaptım. Bence bu da güzel oldu. Ben bu odayı çok seviyorum. Bu da banyo. Bence güzel durdu. Özellikle şunları çok sevdim. Bu da kapanıp açılabiliyor. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar, her hafta büyük ihtimal video atamayacağım ama bundan sonraki hafta atacağım. Bu hafta sınav haftası. Diğer hafta zaten benim çok kolay sınavlarım var. Ee, sadece beden sınavım var. Bir de müzik sınavı var diye hatırlıyorum. Yani bundan sonraki hafta büyük ihtimal video atabileceğim. Böyle bir ev yapmak istedim. Bence beğenmişsinizdir. Bu oyunu almak istiyorsanız yirmi beş Robux vermeniz gerekiyor. Bu arada benim bu üstümdeki yer kodu arkadaşlar. Yani internet, e, ben şu an bu kodları size bir kanala verip şey yapabilirim. Yollarını büyük ihtimal e, yorumlara yazarım. Bu arada seksen bir abone olmuşuz. Ben yüz olmak istiyorum. <laughs> Yani yüz olunca neyse. Umarım hemen de yüz oluruz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.